Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak airdroplara ve whitelistlere öncelik tanıyoruz sevgili dostlar. Ee, YouTube kanalımızda düzenli olarak çekilişler yapıyoruz. Bu haftanın çekilişi şu arkadaşlar: hafta başı piyasalar tedirgin, ne yapmak lazım adlı video. Videoya beğeneceksiniz, altına bir tane yorum bırakacaksınız sevgili dostlar. Ne yapacaksınız? Çekilişe katılacaksınız. Önümüzdeki pazartesi saat akşam dokuzda canlı yayınımız var. Canlı yayında canlı bir şekilde kazananları açıklayacağız. Yine düzenli bir şekilde airdropları paylaşıyoruz. Bu airdroplara form dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevleri yapıyorsunuz. Çekilişe katılıp kazanma ihtimaliniz oluyor. Yine whitelistlerde ne var arkadaşlar? Listelenen fiyatlarından daha ucuza alma şansınız var. Tüm paylaşımları Telegram adresimizde düzenli olarak yapıyoruz. Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Buradan takip edebilirsiniz. Analizleri ise Para Havadis adlı Twitter adresimizde düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Bu Twitter adresimizde takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Tabi gerek çekilişler, gerek airdroplar ve gerek whitelistleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Bildirimleri açarken de tümü seçeneğini işaretlemeniz lazım. Bazı fırsatlar saatlik geliyor, bazı fırsatlar günlük geliyor. O yüzden kaçırmamanız için bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, yine ilginç bir proje ile karşınızdayız. Proje e, iş dünyasına hitap eden bir proje arkadaşlar. Bunun bir airdrop'u var. E, diyor ki bu proje e, örnek veren bir Excel tablosu var. O Excel tablosunda kaç tane çalışan varsa o Excel tablosuna ulaşabiliyor diye düşünün. Bunun blockchain teknolojisine adapte etmiş bir proje bu arkadaşlar. Yani çalışanların ortak veriler kullanmasına, ortak programlar kullanmasına yarayan bir proje arkadaşlar. Bir blockchain teknolojisi. Tabii böyle ilginç projeler de bizim neyimize, hoşumuza gidiyor. Tabii yeni bir proje, bir <laughs> oyun projesi değil veya bir metaverse projesi değil. Böyle bir airdrop düzenlemişler. Birinci ile onuncuya iki bin P R P, on birinci ile yüzüncü arasına bin P R P gibi Bedava token dağıtımları olacak arkadaşlar. Bunları da ne yapabilirsiniz? Değerlendirebilirsiniz. Yine basit sosyal medya görevleri var. Onları hep beraber istiyorsanız yapalım. Verdiğim linkten ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, Twitter adresinizi falan bir adresi bağlamanız lazım. Adresi bağladıktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle follow diyeceğiz. Sonra da verify diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle follow diyelim. Şuradan da verify diyelim. Evet. Retweet yapacağız arkadaşlar. Şöyle retweet yapacağız. Sonra tekrar verify diyeceğiz. Discord kanalına dahil olacağız arkadaşlar. Discord'a dahil olmadı. Şöyle biz verify çekelim. O kabul eder. Telegram adresine dahil olacağız. Şöyle join the group diyelim. Aa, yanlış adresle bağlandık. Yo, doğru adresle bağlandık. Bir dakika. Evet, şöyle bir evde Telegram diyelim. Şöyle join the group diyelim. Evet. Ona da bağlandık. Yine başka bir Telegram adresi var. Ona da join the channel diyeceğiz. Medium adresini takip et diyor. Kron adres istiyor arkadaşlar. Biz Kron adrese yabancı olabilirsiniz. Kron adresi anlatacağım ben şimdi size. Şu Telegram diyeyim. Yine bir MetaMask'a ihtiyacımız var. MetaMask'ınız yok ise MetaMask'ınız yok ise şu videoyu aşağıda bırakacağım. MetaMask nasıl kurulur, nasıl Chrome eklenti yapılır. Bunları aşağıda bırakacağım. Şimdi Cronos A yoksa sizin MetaMask cüzdanınızda bunu nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Şurada ağlarımız var biliyorsunuz. Ağ ekleye ilk gel diyeceğiz. Ee, Cronos için çeşitli e, uzantılar var. Bunları ben ne yapacağım? Size aşağıda bırakacağım. Zincir kimliği, e, sembolü Krona, yeni e, U R L, çok özür dilerim. Şunu şuraya alacağız. A'da da Cronos olacak arkadaşlar. Ee, şu blok zengini U R L'si tamam. Sonra kaydet diyeceğiz. Cronos ağımızda eklenmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Tamam. Daha sonra ne yapacağız? Şuradan MetaMask'ımıza geleceğiz. Buradan MetaMask cüzdan numaramızı kopyalayacağız. Kopyaladıktan sonra Cronos ağımızı buraya gireceğiz. Görevler bu kadar arkadaşlar. Ee, şuradaki sayaç bitince kazananları açıklayacaklar. Nerede açıklayacaklar? Bu arkadaşların Twitter adresini açıklayacaklar sevgili dostlar. Ee, başka yerden size özel mesaj atıp kazandınız diyenler varsa onlara inanmayın. Onlar sahtekardır arkadaşlar. Ee, bir liste veya bir duyuru şeklinde açıklarlar kazananları, oradan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi size bir özel mesaj atarsa inanmayın. Onlar sahtekardır, dolandırıcıdır. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.